Karabük'te etkili olan yoğun kar yağışı nedeniyle yüz kırk bir köy yolu ulaşıma kapandı. Kentte dün akşam saatlerinde başlayıp sabah saatlerine kadar devam eden kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Okulların bugün için tatil edildiği Karabük merkezde on iki köy, ilçelerden Eflani'de elli, Yenice'de yirmi sekiz, Ovacık'ta yirmi, Safranbolu'da on yedi ve Eskipazar'da on dört köy yolu olmak üzere kentte toplam yüz kırk bir köy yolu ulaşıma kapandı. İl Özel İdaresi ekipleri, kapalı köy yollarını ulaşıma açmak için çalışma yürütüyor. Çalışmalar drone ile havadan görüntülendi.